Ekim iki bin yirmi dört e, fren basıncının uygulanması ve tekerin kilitlenme e, ilgisi, bağlantısı. Ön fren diyor ki şahıs, ön freni yüzde seksen beş kullandım, ön, ön teker kilitledi. Arkayı yüzde seksen kullandım, arka teker kilitledi gibi e, bir şeyler deniyor. Benim kastettiğim burada şudur. Ön teker mesela <clears throat> sıkılırken kitleme noktasına yüzde yüz diyorum ben. O kitleme noktasından sonra e, ön frenin maneti yine sıkma mesafesi kalmaktadır. Yani sıkılma noktasında ilk kitleme noktasına yüzde yüz diyorum. Ben yüzde doksan ön fren kullanma dediğim zaman bile o ön tekerin kilitlenmediği bir kullanımdır. Aynı şekilde arka fren için de bunlar geçerli. Ee, uzun zamandır zaten arka fren üç esasla kullanılmalı dediğim zaman e, kitlemeyi kitlemesin ama kitlemeye yakın basılsın diyordum. Yüzdelik vermekten kaçınıyordum. Ee, yanlış anlaşılmalar oluyordu yüzdelik anlatımlarında. Ama dediğim gibi e, benim e, fren dozajlamalarında anlattığım oranlar bu şekilde. Yani ne diyorum? Mesela son sistem şimdi esli limon. Esli limon neydi? Önce arka fren, peşine ön fren, arka fren üç esasla yumuşak değil hızlı basılsın, kitlemesin ama kitlemeye yakın, yakın basılsın ve durana dek arka frenden ayak çekilmesin. Peşinde ön fren kullanılsın diyordum. Ön fren ne kadar kullanılsın? Limon gibi yüzde seksen beş doksan noktasına kadar kullanılsın. Orada es verilsin, beklensin. Bir saniye olabilir bu bekleme, yarım saniye olabilir. Belki yarım saniyenin de yarısı olabilir. Daha sonra sonuna dek sıkılsın demiştim. Buradaki yüzde seksen beş doksan dediğim nokta tekerin kilitlenmediği nokta. Bunu kastediyorum. Yani tekerin kilitleme ilk başladığı nokta zaten yüzde yüz kabul ediyorum ben. Bu noktaya gelmeden biraz daha gerideki pozisyon yüzde seksen beş doksan, bunu kastediyorum ben.